Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün tablet, bilgisayar, oyun monitörü ve akıllı yerli cep telefonu üreticisi Casper'ın operasyondan sorumlu genel müdür yardımcısı Feray Karaman bizlerle beraber. Kendisiyle tüketici elektroniği pazarını konuşacağız. Fiyat eğilimleri bu kategorilerde ne olacak, kura bağlı? Tüm bu soruların yanıtını kendisinden dinleyeceğiz. Feray Hanım, hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler Hande Hanım.
Öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım. Buna ilişkin sorum da olacak. Teknoloji, bilişim dünyasında kadın iş gücünü soracağım. Ama öncelikle bir sektörü globalden bir toparlayalım dilerseniz. Gerek bilgisayar kategorisinde, gerek akıllı telefon ve tablet kategorisinde. 2023'ü sektör globalde nasıl kapatmıştı? Bu yılın ilk iki ayı globalde ve Türkiye'de nasıl ilerliyor?
Teşekkür ederim tekrar Hande Hanım davetiniz için. İsterseniz global bilgisayar rakamlarıyla başlayalım. 2023 yılını dünya bilgisayar pazarı ikinci ardışık yılında daralmayla kapattı. 2023 yılında %14'lük bir küçülmeyle 253 milyonluk bilgisayar satışı gerçekleşti dünya genelinde. Baktığımızda Türkiye'de ise dünyadan pozitif ayrıştığımız bir sene oldu. Oldukça iyi bir sene geçirdiğimizi söyleyebilirim. Yaklaşık %29'luk bir büyümeyle 2 milyon 950 bin adetle yılı kapattık. Genelde biz bu rakamlara bakarken dünya temsili oranlarına da bakarız. Şöyle 15 senelik bir perspektifte bakarsak 2012 yıllarında Türkiye bilgisayarının dünya bilgisayarına oranı %1 civarındaydı. Nüfus rasyosuna benzer bir şekildeydi. Bu 2018'lere geldiğimizde %0.5, 0.6 gibi oranlara gerilemişti. Ancak 2023 yılına geldiğimizde bu %1'in üzerine çıktı. Dolayısıyla gerçekleştirdiğimiz satış rakamı %1.2 ile gerçekleşti. Bilgisayar gibi ülkemizin kalkınmasına, bilişimine destek veren bu cihazların satışlarının dünya özelinde de yüzdesel olarak artıyor olması Türkiye için aslında umut verici bir pozitif bir gelişme.
Peki bir parantez açabilir miyim? Türkiye şimdi dünya global %14 daralırken bizde ne oldu da biz %29 bir büyüme gösterdi bilgisayar pazarında? Bunun arkasındaki etkenler nelerdi?
Birkaç sebep söyleyebilirim aslında. Biz 2018-2019'da daraldığımızda normalden fazla bir daralma yaşadık. Aslında çok büyük, genç ve dinamik bir nüfusumuz var. İşletmelerimizin bilgisayar ihtiyacı, bireylerin üretkenlik ihtiyacı için bilgisayar olmazsa olmaz. Biz 10 milyonluk bir bilgisayar pazarı olmasını hayal ediyoruz Türkiye özelinde. Dolayısıyla aslında gidecek çok da bir yolumuz var.
2023'te 3 milyon adede yaklaştık. Evet, bu aslında geçmişten gelen belki de daralmanın artık pozitife dönüyor olması, normalleşmesi diyebiliriz. İkinci sebep nüfusumuz gitgide artıyor ve büyüyor. Genç bir nüfusumuz var. Üretmeyi seviyoruz. Dolayısıyla bilgisayar ihtiyacı mutlaka çok çok kritik önemde. Üçüncü bir sebep de aslında pandemi döneminde oldukça fazla bilgisayar kullanımının önemini ve verimini tekrar görmüş olduk. Bunu hatırladık ve oradan gelen başlayan ivmenin aslında düşmeden tekrar devam etmesini yaşamış olduk 2023'te. Bu üç faktörü toparlarsak aslında %29'luk büyüme bu alanlardan dolayı geldi diyebiliriz.
Peki akıllı telefon ve tablette tablo nedir globalde ve Türkiye'de?
Akıllı telefon globalde %3'lük bir daralmayla kapattı. Tablette ise daha dramatik %20'lik bir daralmayla kapattı dünya genelinde. Bunun da sebebi aslında herkesin bir alışveriş bütçesi var. O alışveriş bütçesindeki öncelikleri ayarlıyor olmaları ile ilgili. Bu dönemde tablet sıralamada daha aşağı seviyeye düştü dünya özelinde. Bizde ise hem akıllı telefonda hem de tablette geçtiğimiz seneye göre %10'luk bir büyüme oldu. Burada ayrışan aslında yine de bilgisayar sektörüne geleceğim. %29'luk büyümeyle bu iki sektörden ayrılarak aslında bilgisayarla işimizi yapıyoruz. Hem de eğlencemizi yapıyoruz, oyunumuzu oynuyoruz. Birçok alanda bilgisayarın aslında ihtiyacının ve talebinin çok dinamik ve canlı olduğunu görebiliriz.
Peki Casper olarak siz nasıl geçirdiniz 2023 ve bu yıla dair kategorisel bazdaki hedefleriniz neler Feray Hanım?
2023 bizim özelimizde de iyi bir sene oldu. Biz dediğim gibi çok daha büyük bir Türkiye pazarı için bütün planlamalarımızı yapıyoruz. Son 2 senede ürün stratejimizde ciddi değişiklikler yaptık. Tüketici araştırmaları yaptık. Tekrar tüm Türkiye genelinde kullanıcılarla birebir görüşmeler yaparak aslında tüm kategorilerde ürün ihtiyaçlarını tekrar analiz ettik. Ve 2 yıl önce başladığımız Ar-Ge çalışmalarının meyvelerini geçtiğimiz sene topladık diyebiliriz. Bilgisayar alanında tüm satışlarımız %64'lük bir büyümeyle kapattık geçtiğimiz sene. Bu sene de bu alanda %40'lık bir büyüme planlıyoruz. Özellikle pazardan ayrıştığımız noktalardaysa örneğin ticari alandaki satışlarda pazar %16 büyürken Casper kurumsal notebook satışları %55 büyüdü. Bireyseldeki satışlarda sektör geneline baktığımızda %36 büyürken Casper'ın bireysel pazarı satışları %67 büyüdü. Bunun hepsinin ortalamasında da geçtiğimiz sene %64'lük bir büyüme rakamı gerçekleştirmiş olduk.
Ve yerli üretici olarak bu anlamda avantajları da olsa gerek, değil mi?
Evet, en büyük avantajımız tabii ki 33 senelik know-how'ımızın oluyor olması. Tüketicimizi çok iyi tanımak üzere hem tanıyor olmamız hem de tanımak üzere gayretimizi hiçbir zaman bırakmamamız. Her iki senede bir gerek fokus gerek kantitatif araştırmalarla birlikte eğilimlerdeki değişimleri aslında gözlemliyoruz ve bunu ürün ve Ar-Ge çalışmalarımıza entegre ediyoruz. Yerel olmamızın en önemli avantajı aslında bizim tüketicimize göre ürünü tasarlıyor olmamız. Hem globaldeki trendleri ürünlerimize yansıtıyoruz hem de bizim tüketicimize özel talepleri de ürünlerimize entegre ediyoruz. Böylelikle aslında tüketicinin birebir ihtiyacı olan çözümü sunmuş oluyoruz. Hem de yerli olmanın bir diğer anlamı da aslında bizim için iyi teknolojiyi erişilebilir fiyatla vermek. Yüksek teknolojileri imkansız fiyatlarla vermek değil aslında, çok daha yüksek teknolojileri gerek ekran kartı, gerek ekran, gerek diğer donanımlar olsun, tüketicinin beklediği yüksek teknolojiyi aslında ulaşılabilir fiyatla vererek hem sektörün büyümesine fayda sağlamak hem de tüketicinin de aslında cebini de düşünerek bilgisayar satın almasını kolaylaştırmak.
Şimdi tüketici elektroniğinde en önemli kriterlerden biri de kuşkusuz kurdaki artış. Geçtiğimiz yıl kategorisel bazda ne kadarlık bir artış oldu? Bu yıla geldiğimizde ilk 2 ayı nasıl geçirdiniz? Yıl genelinde fiyat eğiliminin ne kadarlık bir artış öngörüyorsunuz?
Sektör olarak baktığımızda genel diğer sektörlere göre fiyat artışlarının gerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Burada pandemi döneminden sonra çıktığımızdaki arz fazlasının komponent fiyatlarına yansıması etkili oldu. Dolayısıyla oradaki yurt dışı kaynaklı fiyat iyileştirmeleri direkt tüketiciye yansımış oldu. Yıllık geneline bakarsak aslında bilgisayar fiyatlarının artışının sadece %30'la sınırlı kaldığını söyleyebilirim. Gerek Casper gerek de diğer markalarda bu anlamda bu trendi takip ettiler. Aslında bunun da sektörü büyütmek noktasında da faydasını geçtiğimiz seneki %29'luk büyüme oranıyla da görmüş olduk.
Yerli üretici olarak üretim maliyetlerinde hangi kalemlerde artış yaşandı? Bir de kurdaki artışı iç talebi nasıl etkiliyor? Belki tüketicilerin satın alma eğilimlerinde bir değişim gözlemliyor musunuz? Bu noktada siz de söylediğiniz her 2 yılda bir daha fokus odaklı eğilimlere yönelik, trendlere yönelik araştırmalar yaptığınızda bu araştırmalar neye işaret ediyor?
Geçtiğimiz Mayıs-Haziran'da bir araştırma yaptık. 803 kullanıcıyla görüştük ve 11 ildeki kullanıcılarla mülakatlar yaptık. Bilgisayarın aslında hayatlarında olmazsa olmaz bir parça olduğunu çok net bir şekilde duyduk. Her evde hemen hemen bir bilgisayar, belki ikinci bir bilgisayar var. Ürünlerinin çok uzun ömürlü olmalarını istiyorlar. Çünkü bilgisayar bir teknoloji yatırımı ve bireysel de olsa, kurumsal da olsa bunun uzun vadede kullanılabilir olması çok kritik. Dolayısıyla daha güçlü komponentlere, daha güncel yazılımlara doğru bir eğilim olduğunu söylemek mümkün. Öte yandan bilgisayarın komponentlerinin yanı sıra aslında herhangi bir durum olduğu zaman bir bilgisayarıyla ilgili ya da teknolojik cihazıyla sıkıntısı olduğu zaman hızlı servis arıyor. Dolayısıyla güvendiği bir markayla aslında iletişim içerisinde olmak istiyor. Bizim gördüğümüz en önemli trendlerden bir tanesi de marka eğilimlerinin aslında daha da güçlenmiş olması. Böylelikle hem garanti süresinde hem garanti sonrası döneminde servisi alabilecek. Biz de bu minvalde 8 şehirde 9 ayrı noktada aslında bir saatte hizmet veriyoruz. Bu anlamda sektördeki oyunculardan ayrıştığımız bir hizmet altyapımız var. Sadece hani bir saatte hizmet vermek de değil, aslında bunu bu bir sonuç, belki bir kriter ama bunu da yapabilecek gerek altyapı, gerek ekipman, gerek de aslında donanımlı teknisyen ve iş gücünün oluyor olması Casper üzerinde yerli bir marka olarak bizim önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi. Elbette ki son maddede belki duyduğumuz araştırmalardan uygun fiyatlı ürünleri almak istiyorlar. Herkesin güncel ekonomik koşullarda verdiği bütçenin karşılığını almak gibi bir hassasiyeti var. Bu da çok doğal bir trend. Daha akıllıca, daha uzun vadeli tercihler yaparak satın alma yapmak istiyorlar. Bir de 8 Mart Kadınlar Günü dedik. Kadın kullanıcılardan dinlediğimiz bir noktada daha ince, daha zarif bilgisayarlar görmek istiyorlar. Daha çok renk görmek istiyorlar. Biz de geçtiğimiz sene bunun adımlarını attık. Bu sene de devam edeceğiz. Bütün kategorilerimizde gri veya siyah dışında rengarenk notebooklar, rengarenk akıllı telefonlar kullanıcılarımızla buluşuyor olacak.
Çok hoş. Peki diğer yanda ben fiyat artışlarını da almak isterim. Bu yıl öngördüğünüz tablet, bilgisayar ve akıllı cep telefonlarında ne kadar bir fiyat artışı öngörülüyor? Mevcut kurdaki volatilite aynı şekilde devam ederse seviyeler.
Bunu ikiye bölerek bakmak isterim. İlk 6 ay nasıl olacak, ikinci 6 ay nasıl olacak gibi. Aslında sektörümüz oldukça dinamik, talep hala hali hazırda canlı. Dolayısıyla ilk 6 ay için aslında çok yüksek fiyat artışlarını kullanıcılara yansıtmama gibi bir yol izleyeceğimizi düşünüyorum tüm markalar olarak sektörde. Ancak yılın ikinci yarısında gerek yapay zeka teknolojilerinin ürün gamımıza girecek olması, gerekse RAM ve SSD'de mevcutta bir global arz azalmasından kaynaklı ürünlere yansıyan bir fiyat artışı olması itibariyle ikinci yarıda %15-20'lik bir fiyat artışı öngörümüz var.
Ve Ar-Ge bu kadar çalışmanın yerli dediğiniz tasarımdan diğer noktada yerlilik oranı nedir? Hem bunu sorayım, bir de ne kadarlık bir Ar-Ge iş gücüne sahipsiniz? Yıllık Ar-Ge konusundaki yatırım bütçeniz nedir? Ne kadarlık bir artış öngördünüz bu yıl özelinde?
Bu sene bizim ürün tarafındaki hikayemiz geçtiğimiz senelerden birazcık daha farklı. Kullanıcılara daha premium ürünleri sunarak marka serüveninde aslında farklı bir adım atıyoruz. Bunun tabii ki en önemli adımlarından bir tanesi Ar-Ge yatırımları. Çünkü hem ürünün kullanım testleri hem de kullanıcılarla yaptığımız görüşmeler sonucu istedikleri daha üst donanımlar, hem kurumların ihtiyaçları. Dolayısıyla buradaki Ar-Ge havuzumuzun geçen seneye göre iki kat artacağını söyleyebilirim. Özellikle de tüm kategorilerde ürün geliştiren ve ürünün hem üretimini hem Ar-Ge'sini hem servisini yapan bir marka olarak bu olmazsa olmaz adımlardan bir tanesi bizim için. Gerek yurt dışındaki mühendis arkadaşlarımız, tedarik zincirimizde birebir ürünlerimizin geliştirmesinde bizimle çalışan personellerimiz, gerekse de genel merkezdeki arkadaşlarımızla yaklaşık 30 kişilik bir Ar-Ge ekibi tüm ürün gamlarımızın geliştirmesi aşamasında çalışıyor.
Ve şimdi artık dünyada en önemli konulardan biri de sürdürülebilirlik ve karbon ayak izi, karbon emisyonu konusunda şirket olarak özellikle ihracatçıların da alması gerektiği bazı çalışmalar var. AB tarafında ürünlere yönelik getirilmesi beklenen bazı sınırlamalar var. Yerli üretici olarak bu noktada özellikle karbon emisyonu noktasında, sürdürülebilirlik noktasında, döngüsel ekonomi noktasında ne gibi çalışmalarınız var? Şirket politikanız nedir?
Burada her firma gibi bizim de farkındalığımızın yüksek oluyor olması gereken bir alan bu. Sürdürülebilirlik alanında özellikle yaptığımız GES projesiyle, Güneş Enerjisi Santrali projesiyle aslında üretim alanında kullandığımız yüksek enerjiyi kendi kendimize üretiyor olma gibi bir adımımız var. Bir anakart üretiminde ciddi oranlarda örneğin akıllı telefon üretiyoruz ve anakart üretimini yaparken 1400 tane parçayı anakarta diziyoruz. Daha sonra da SKD dediğimiz diğer tasarım bileşenleriyle birlikte ürünümüzü bitiriyoruz. Bu anakart dizim istasyonunda oldukça yüksek enerji tüketimimiz var. Özellikle hem buradaki enerji ihtiyacımızı güneş enerjisi paneliyle karşılamak hem de iç enerjimizi de tüketimi de azaltmak amacıyla sürdürülebilirlik anlamında bu projeye örnek verebilirim. Diğer alandaki projelerde de diğer geri dönüşüm vesaire alanlarında da 2024'ün özellikle ikinci yarısında da çalışmalarımız hız kazanıyor olacak.
Şimdi tüm sektörün en önemli gündem maddelerinden biri de yapay zeka. Tüketici elektroniğin noktasında da sormasak olmaz. <clears throat> Bu noktada özellikle bilgisayar ve akıllı cep telefonlarında ve tabletlerde.
Yapay zeka konusunda çalışmalarınız var mı? Bu alanda özellikle neler geliştiriliyor? Ne yapıyorsunuz yerli üretici olarak?
Yapay zeka çok sıcak bir konu bizim içerimizde de elbette. Akıllı telefondan hemen kısaca bir örnek vereyim. Son yaptığımız lansmanlarımız Via A40 ve Via X40'ın kamera yazılımları yapay zeka destekli. Hem ön kameralar hem arka kameralar dünyanın bir numaralı yazılım şirketiyle bu anlamda işbirliği yaparak telefonumuzun kamera deneyimlerini oldukça yüksek seviyeye çıkardık. Öte yandan bilgisayarlar için de bunu yaptık. Türkiye'de ilk kez üretim bandında bilgisayarlarda %100 Windows Copilot uygulamasını ücretsiz olarak ekleyerek tüm Casper bilgisayarlarda kullanıcılarımızın yapay zekayla ilk deneyimini aslında sunmuş olduk. Aralık ayından beri Windows Copilot uygulamasıyla yapay zeka deneyimini kullanıcılarımız görmüş oldular. Bu senenin en sıcak konusu nedir derseniz de aslında NPU teknolojileri, nöro işlem ünitesi hardware tarafındaki gelişmeleri biz de çok heyecanla izliyoruz. Yılın ikinci yarısında Intel'in yapay zekalı işlemcilerinin girmesiyle birlikte bilgisayar portföyümüzün %30'unun yapay zekalı ürünler olacağını söyleyebilirim. Dünya genelinde de analistlerin söylediği bu rakamın %25 olacağı ve 2027'ye kadar %60'a ulaşacağı. Biz de Casper olarak aslında bu oranı 2020'de değil 25 ve 26'ya çekip daha fazla yapay zekalı ürünü 2025 ve 26'da belki de hemen hemen hepsini sunmayı amaçlıyoruz.
Şimdi Türkiye'nin karnesinin zayıf olduğu noktalardan biri de çalışma hayatında kadın iş gücü. <clears throat> Dünyada da bu gerçi Birleşmiş Milletler verilerine göre çalışma yaşındaki kadınların sadece yarısı iş hayatında, iş gücünde. Türkiye bunun da çok hayli hayli gerisinde. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle aslında ben her zaman için bir güne indirgenmeyi çok doğru bulmuyorum. Bu farkındalık tüm şirketlerde, tüm STK'larda ve kamuda her güne yayılmalı, bu bilinç olmalı. Dolayısıyla şirket noktasında kadın iş gücüne, kadın bir yönetici olarak bakışınız nedir? Bu yönde ne gibi çalışmalarınız var? Kadın istihdamına yönelik de.
Evet, size katılıyorum. Bunun sadece bir gün değil aslında bunun bir yaşayış şekli ve genel bir hayat felsefesi olması gerektiğini ben de düşünüyorum. Özellikle şirketimizde yönetici seviyesinde kadın temsiline özel farkındalığımızın oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık 23 senedir Casper'da üst düzey yönetici olarak çalışıyorum ve bir fiil şu anda birçok kadın yönetici arkadaşım belli departmanı, kritik departmanların başında. Genel olarak hem mavi yaka hem beyaz yaka çalışanlarımız var. Dolayısıyla bu toplam içerisinde baktığımızda kadın çalışan oranımız %40, belki de Türkiye'deki teknoloji şirketleri içerisinde oldukça yüksek bir oranın olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de ne kadar üst düzeyde temsili olursa aslında bunun da bütün kılcal departmanlara da yayılabileceğini öngörebiliriz. Bu şekilde eşit bir dağılımın çok önemli olduğunun farkındayız. Özellikle teknoloji sektöründe aslında mühendis odaklı hem kadın mühendis arkadaşlarımızın hem de hem Ar-Ge'de hem de diğer departmanla temsilinin çok çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Evet, özellikle eğitim noktasında da kadın genç, özellikle genç kızlarımızın yetiştirilmesi noktasında çalışmalarınız olacak mı?
Evet.
Önümüzdeki süreçte var mı öyle planlarınız içerisinde?
Şu an bu sene özelinde yaptığımız yeni bir plan var. Üniversitelerle aslında etkileşime geçeceğimiz bir proje üzerinde çalışıyoruz. Özellikle belli başlı üniversitelerin belli derneklerine temas edip aslında hem staj aşamasında hem de daha sonraki kariyer yollarında bizlerle hem teknolojiyi tanımaları hem de daha sonra kariyer hayatlarına devam etmeleri için onlarla temas edip belli proje fikirlerimiz var.
Çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı. Casper Operasyon'dan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Feray Karaman bugün bizlerle beraberdi. Böylelikle bir gündem teknolojiyi daha bu haftalık burada noktalarken gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşçakalın.